Pazar esnafının nabzını tutan Anadolu RTV ekibimiz çiftçilere bir dokundu bin ah işitti. Tarım üreticilerinin kullanmak zorunda olduğu malzemelerin fiyatındaki artış pazar tezgahlarına yüksek fiyat olarak yansıyor. Artan maliyetlerden şikayet eden bir çiftçi de derdini ekibimizin mikrofonlarına anlattı. Gülşehir'den gelen çiftçi üreticilerin ektiğinin karşılığını alamadığını söyledi. İşte çiftçinin o konuşması.
Satışlarınız nasıl efendim?
Et yok, masraf çok, kazanç yok, mazot pahalı, elektrik pahalı, elektriği ödeyemiyoruz. Mazot yükseliyor. Mazot şu anda 24-25 lira oldu. 5 lira mazot alıyor, 22 lira mazot ödüyor. Elektrik desen bağırını almış gidiyor. Vatandaşın işi bitik. Vatandaş ölmüş, hele çiftçi tüm ölmüş durumda şu anda.
Ektiğinizin karşılığını alamıyor musunuz?
Mümkün değil. Ben şu patlıcanı 15'e veriyorum, kazanmıyorum. Bunun maliyeti bana 12 lira. 3 lira para kazanıyorum ben bundan. Maliyeti bunun bana 12 lira. Elektrik, mazot, gübre. Gübrenin tonu 17 milyon lira. Hadi hadi bunu siz atın, atabilir misin alıp da? Çiftçinin işi bitik. Ama daha bir şeyler konuşacağım da çok ayıp olur. Olmaz, konuşamam. Çünkü yukarıdakiler bunu hep duyacaklar şimdi. Çiftçinin işi bitmiş durumda şu anda. Çiftçi ölmüş durumda. Hani yardım yapacağız sen Tayyip Erdoğan'ı diyor, o da yok. Çiftçiye yardım yok. Buğdaya, tahıla yardım yok. Mazota yardım yok. Tarım krediye faiz düşecekti, o da yok. Var mı bir şeylerimiz yok. Çiftçinin işi bitik. Bak şurada bütün köylü. Bu köylü ektiğinin karşılığını alamıyor. Mesela benim köyüm buraya 30 kilometre. Benim oraya gidip gelmem 200 lira mal çıkıyor benim arabam. Yeşilöz'den geliyorum. Gülşehir'in Yeşilöz'den. Köye gelin, köyü bir gezelim beraber. Çiftçinin halini bir görün orada.